İlişki dediğiniz şey aslında bir emek ve karşılıklı fedakarlıkla yürüyen bir şey. E, hayatınızı birleştirdiğiniz, e, sevgili de olabilirsiniz yani sadece evlenmeniz gerekmiyor. Gerçekten kalpten, zihnen birbirinize bağlı olduğunuzu e, bilmeniz, bundan emin olmanız ve güvenmeniz gerekiyor. Güvenin olmadığı hiçbir ilişki, hiçbir koşulda ayakta durma. Durmaz yani, durmamalı da zaten. Ee, Şekil A'da görüldüğü gibi. Öncelikle Eray senden başlamak istiyorum.
Evet Esra abla.
Ee, sen normalde aslında Aybüke ile kaçmasaydın o tarihte astsubaylık sınavlarına girip ailenin en büyük hayali olan sınavları kazanıp ardından da görevine başlayacaktın. Ama nitekim ki Aybüke sana e, sınavlardan birkaç gün öncesinde kaçmayı teklif etti ve onunla beraber kaçtın. Ve bu kaçışla beraber e, ailen annen yayına bağlandığında şu ifadeyi kullandı. Benim böyle bir oğlum yok.
Doğrudur Esra Hanım. Düşüncelerine saygı duyuyorum her zaman.
Hmm. Onu reddediyorum dedi.
Doğrudur. İstediğini söyleyebilir, annemdir.
Bu yapmış olduğu seçim, bu tercihi, bu davranışı bizim aile hayatımıza, onu yetiştirme tarzı, tarzımıza asla uymuyor. Sanki Eray dedi büyülenmiş gibi.
Evet Esra Hanım, doğrudur. Dediğim gibi sevdim yani. Saygı duymalarını beklerdim ama yani o saygıyı bana göstermediler. Beni de çünkü
Sence ailen Aybüke evli, Tuncay'la da evli, biz beraber kaçtık, bizim aşkımıza saygı duyun dediğinde duyar mıydı?
duymazlardı Esra Hanım. Zaten beni evlenmemi istemiyorlardı başından beri. Sonuna kadar zaten ben kaç defa görüştüm. Yani anne kuzusu diyor birileri de, anne kuzusu diye bir şey yok. Ben çünkü evi otel gibi kullanan bir insanım. Evde duran bir insan değilim yani. Ben çünkü işten gelirdim, direkt kendimi dışarı atardım.
Valla biri sana anne kuzusu diyorsa bence o tanımlamayla gurur duymalısın.
Yani dediğim gibi öyle bir şey yok yani Esra Hanım. Bizim bağımız yoktu.
Yani asi ve isyankar olmak bir birey olmayı mı gösteriyor?
Ben defalarca söyledim Esra Hanım, konuştum bu konuları. Yaşımın geldiğini de söyledim. Gerekli konularda görüştüm. Zamanı var, zamanı var. Zaten astsubay olmamı ne için istediler? Ben çalışıp yani kendilerine faydalı olmam için istediler. Beni evlendirme niyetleri dahi yok.
Niye seni evlendirmek istemiyorlar?
Diğer kardeşlerimden ötürü birinci kardeşimden yara aldılar, ikinci kardeşimden de yara aldılar. Bir faydalarını görmedi. En son işte ben varım sonuçta. Tek evlatları ben kaldım. Bana bilendiler, bana yapmak istemediler.
Asla evlenmesin.
Evet, asla evlenmesin. Yani seksen yaşına kadar da evlendirmeyeceğim diye bir sözü var annemin.
Evliliğine engel oldular. Seni hiç evlendirmeyeceğim diyor.
Kesinlikle evlendirmeyecekti.
Sen de korkuyor muydun bundan?
Korku değil, zaten istediğimi yapabilen bir insanım yani.
Vallahi çok enteresan.
Aklı başımda bir insanım yani. Öyle diyeyim Esra Hanım.
Aklı, aklı başında olsaydın böyle bir ilişkiye girer miydin?
Doğru değil Esra Hanım, kabul ediyorum durumu ama yani dediğim gibi sevdim. Görmeden de sevdim, görerek de sevdim, uzaktan da sevdim.
Peki ama bu sevginin içerisinde yalan var, riya var, sahtekarlık var.
Aklıma söz geçiremedim.
Yani fark, e, E mesela onun eşiyle gidip arkadaş olman bana çok tehlikeli geliyor. Arkadaşmış gibi yapman, hiçbir şey yokmuş ve o adama abi diye hitap etmen çok yanlış geliyor.
Haklısınız Esra Hanım ama Aybüke yanımdayken diyorum ya gözüm hiçbir şey görmedi.
Senin mi gözün görmüyordu, Aybüke mi senin rol yapmanı istedi?
Rol yapmamı istemedi zaten, ben de zaten biliyordum durumları.
Hı hı.
Zaten karşılıklı oldu, gizli bir şeydi yani. Ben yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Peki e, o fotoğraftaki kişi de mesela dün ekrana getirdiğimiz fotoğrafta yemek yediği biri vardı.
Evet Esra Hanım.
Onunla da bir dönem arkadaşlık yapmış, onu da eşiyle tanıştırmış, ona da başka bir kılıf bul- bulmuş.
Detayları kesinlikle biliyorum Esra Hanım. Ailesi de biliyor, babasıyla dahi ko- konuştum ben.
Hı hı.
Yani buradan da sesleniyorum, eğer razı olursa gelip elini öpmek istiyorum. Baba diye sarılmak istiyorum kendisine.
Hı, senin baban yok mu?
Benim babam var. Babam da baba, baba gibi baba bir insan yani. Ama yani o da yönetiliyor yani. Yöneticisi var başında.
Kim yönetiyor?
Annem yönetiyor.
Kadın yönetiyor.
Evet.
Güçlü bir kadın annen o zaman.
Evet, güçlü bir kadın.
Şey böyle cabbar, otoriter.
Otoriter bir kadın.
otuz yıldır e, dünyanın en zor işlerinden birini yapıyor aslında. Şu açıdan hem bir tarafta evini çekip çeviriyor, diğer tarafta emeğinin ve iş gücünün karşılığında çocuk bakarak, bir başka bir evde çalışarak emek ve iş gücüyle, beden gücüyle parasını kazanıyor.
Evet.
Hem parasını kazanıyor, hem çocuklarını büyütüyor, hem çocuklarını yetiştirmeye çalışan bir annem var. Bence böyle bir annen olduğu için gurur duymalısın.
Evet Esra Hanım. Ben her zaman gurur duyuyorum.
Peki annen, yani bunu ne olur yanlış anlamayın, Eray anlasın diye örnek veriyorum. Başka biriyle, baş, ev, babanla evliyken başka biriyle kaçsa saygı duyar mısın?
Evet. O düşünce yani babam açısından bakmam lazım. Babam ne der bu duruma?
Bak ama, hayır evlat olarak da bak, e, baban olarak da bak.
Hiç hoş bir şey değil Esra Hanım.
Hı?
Hiç hoş bir şey olmaz yani.
Niye hoş olmasın? Se anneni tutturdu diyor ki seviyorum da seviyorum diyor. Sizi de bıraktı gitti.
Yani hiç hoş bir şey olmaz. Evet.
Sizi de terk etti gitti.
Yani dedim ki ben yine yeri geldiğinde saygımı duyarım yani. Annem sonuçta beni doğuran kadın.
Hı hı.
Onun düşüncelerini de dinlerim. Babamın da düşüncelerini dinlerim.
Hı hı.
Babam yani reddetmiştir.
Aceleniz neydi kaçmak için?
Durumlar değişir.
Mesela Aybüke boşanma davası açıp boşanabilirdi. Siz bir yılı hep boşa harcamışsınız. O bir yıl boyunca boşanma davasının sürmesini bekleyebilirdi. Belki üç yıl, sevgi böyle bir şey ya. Üç yıl sen köşede beklerdin. Ben kimsenin mutsuzluğunun üzerine bir yuva kurabilecek biri değilim. Böyle yetiştirilmedim. Sen boşan ondan sonra seninle beraber olurum diyebilirdin. Bunu niye beklemediniz?
Esra Hanım nasıl anlatayım? İşler artık üstüme üstüme gelmişti. Zaten kendisini seviyordum. Bir anda yani dediğim gibi go- düşündük, taşındık. on dakikalık bir süre yani zaman istedim kendisinden.
İşte sevgi emek ister Esra Hanım. Kolaycı bunlar. Şimdi bir e, el ele çıktınız ya, el
Şimdi
Evet.
ele çıkmanızın altında yatan şey birbirinize olan sevginiz değil. Hem topluma karşı hem de mesaj vermek istediğiniz kişilere karşı bir davranış biçimi olarak kullanıyorsunuz. Onu da aklınızla insanlara e, biz seviyoruz da sayıyoruz da işte el ele. Bakın iki kural var hayatta. Hukuk kuralları ve ahlak kuralları.
Evet.
Ahlak kuralları insanların iyi insan kimdir sorusuna cevap verir. Hukuk kuralları da haklı insan kimdir sorusuna cevap verir. Sizin o davranışınız hukuki açıdan bakarsanız Delil olarak karşı taraf için güzel bir delildir. Hem de toplum huzurunda bunu yapıyorsanız o kişinin manevi değerlerini de yok saymış demeksiniz. Yani siz eşinize o davranışı sergilemekle ben senin toplum içerisindeki ailede koca eş statüne bak böyle cevap veriyorum. Al budur işte evlilik kurumuna saygımdır deyip onun kişilik haklarına zarar veriyorsunuz. Zina için önemli bir göstergedir, birlikte yaşadığınızın göstergesidir. Sizin açınızdan da aynı. Esnafım diyorsunuz, esnaf ilişkileriniz yok. Arkadaş olarak selam veriyorsunuz, mahallede ilişkiler, o ahlak kuralları yok.
Se-
Yani nereden tutarsanız çöp olmuş bir ilişki, o güzel sevgi dediğimiz, saygı dediğimiz şeyi böyle kirletemezsiniz.
Tutarsız. Peki buradan
Bunu da toplum önünde böyle gayri legal, gayri ihtiyari sergileyemezsiniz. Bunu hiç kimse kabul etmez. Ne hukuk ne ahlak kuralları.
buradan çıktığınızda nereye gideceksiniz?
Esra Hanım ilk olarak
Bakalım sevgi neyi kurtarıyor?
ilk olarak yani Uşak'a gideceğiz. Yeni bir düzenimizi kuracağız.
Hı. Nerede yaşayacaksınız?
Arayacağız Esra Hanım diyorum ya.
Şimdi bir kere Aybüke'yi aç bırakmaman lazım.
Aç bırakmayacağım kesinlikle.
Açıkta bırakmaman lazım. Aybüke'nin tüm ihtiyaçlarını istediği dakikada karşılaman lazım. Çünkü kocasını ilk vurduğu yer burasıydı.
Tabii ki.
Sen evine ekmek almadın, sen bana iyi bir hayat sağlamadın, sen maddi anlamda konfor yaratmadın. Sen zaten çalışmayan bir adamsın, sen beni çalıştırdın. Bir kere maddi ve manevi anlamda, özellikle de maddi anlamda her şeyin hazır mı?
Hiçbir zaman para için ben gitmedim Esra abla.
Esra Hanım, niyetimiz
Ama öyle dedin. Ben maddi için gittim dedin. Ben para...
Ben öyle bir şey dediğimi gerçekten hatırlamıyorum.
Bütün yayındaki tüm söylediği sözlerin hepsini lütfen ekrana getirin. Bunları sen söyledin. Açtık, yemek alamıyorduk, açıkta kalıyorduk, ihtiyaçlarımı gideremiyordum, sen evine bakmıyordun, sorumsuzdun dedin.
Ben önceki önceki yılları söyledim ben.
Hiç fark etmez. Şimdiki önceki yıllarınız başlıyor. Buradan gittikten sonra nerede yaşayacaksın? Kurulu bir düzeniniz var mı?
kurulu bir düzen ayarlayacağız Esra Hanım. Biraz bize zaman lazım. İş bulmam lazım, çalışmam lazım.
Nerede kalacaksınız? Gece uyumanız lazım. Gün.
Başka bir şehir de olabilir.
Şu anda zaten evimiz var Esra abla.
Şehri değiştirebiliriz.
Kirayı nasıl ödüyorsunuz?
Kirayı birikmiş param vardı. Öyle dedik.
Hayatım on bin lira mı ne, on beş bin lira mı ne birikmiş param var. İki ay kira versen bitti.
Çalışacağım Esra Hanım. Gerekirse hurdacılık yaparım. Yani ben her işte yani iş seçen bir insan değilim. Her işte çalışmaya razıyım.
Hı hı. Aybüke çalıştığın işi beğenmedi.
Zaten beğenmediği için iş değiştirdim. Uşak'ta bile iş buldum ben.
Mesela bunu da anlamıyorum.
Şimdi şöyle anlatayım size Esra abla.
Çalıştı bir dakika. Ne iş yapıyordun, neyi beğenmedi?
Esra Hanım ben nakliye işine girdim. Nakliyeci dedim.
Kaçtıktan sonra.
Evet, direkt zaten girdim. Başladım.
Ben beğenmediğim için değil, ayrıca kendisi yanlış konuşmasın. İş ağır olduğu için.
Saatler uzundu.
E olabilir, gerekirse yirmi saat çalışırsın. Ekmek parası değil mi?
Dediğim gibi yine uzun uzun konuşacağız yani. Bir yola çıktık sonuçta.
Hı hı.
Konuşacağız. Dediğim gibi biz zaten yola bir soğanı bölüşmek için çıktık yani varsa ortada. Böyle bir durum yani.
İşte ortada bir soğan yok.
Olsa yani onu bölüşür yeriz yani.
Soğanı bölüşünceye kadar çocuğa ne olacak bu arada?
Evet.
O da soğanı bölüşmenizi mi bekleyecek?
Avukat hanım dediğim gibi bir düzenimiz olacak. İkimiz de çalışacağız.
Ya ben soruyorum bak, çocuk üç öğün, çocuğun yemek yemesi lazım.
Evet.
Sağlık koşulları var, eğitim hayatı var. Siz düzene sokuncaya kadar çocuk bekleyecek mi sizin düzene girmenizi?
Beklemeyecek.
Alacak mısın yanına?
Çocuğumu yanıma alacağım ben.
Çocuğu istiyor yani annesi.
Nerede yaşayacak bu çocuk?
Diyorum ya şu anda zaten bir evimiz var.
Eşya var mı o evde?
Eşyalı.
Var, eşya var.
Apart ev.
Kendi odası var.
Apart mı?
Apart.
Günlüğü ne kadar ödüyorsunuz?
Günlük değil aylık.
Aylık ne kadar ödüyorsunuz?
iki bin beş yüz lira kirası var.
iki bin beş yüz T L. Bir göz oda.
iki artı bir. iki artı bir eşyalı.
iki artı bir. Bravo.
Çocuğun zaten şu anda kendi odası, kendi eşyaları vardı Esra abla.
Nerede var Aybüke? Evinde kuramamışsınız on iki yıllık ev, beş yıllık evlilikte çocuğun düzenini. Gittiğiniz apartlarda mı tutacaksınız? Kaydı kuydu yok. Kimin girip kimin çıktığı sakın yanlış anlamasınlar. Kötü niyetli kullanılan yerlerden bahsediyorum.
Aile binası Esra Hanım, öyle diyeyim.
Ee, kimin girip kimin çıktığı belli yerlerde değil vallahi. Şimdi Tuncay Bey, e, Eray Bey'i görüntüden alabiliriz. Aybüke Hanım'la karı koca karşılıklı konuşacaklar. Tuncay Bey merhaba, iyi misiniz bugün?
Abla iyiyim şükürler olsun. Dün benim sürem yetmedi yayına eee, e, size söyleyecektim dün.
Buyurun.
Eee, <clears throat> şimdi ben Esra abla yayına başlamadan önce ş- şunu diyeceğim ben.
Buyurun.
Eee, şimdi ben rahatsızlığım benim arttı.
Hı hı.
Bu olaylar da benim biraz hırpaladı.
Hı hı.
Şimdi benim bu olaylarımı hani farklı farklı yerlere çektiler ya bu maddi konusundan.
Hı hı.
Eee, şimdi Esra abla ben bu evime bir şekilde bakıyordum.
Hı hı.
Ama maddi yönden şu son yönden sıkıntı çektim. Benim hastalığım ağır olduğu için ben bu bütçeyi kaldıramadım. Benim her il il geziyordum. Her il gezmemde on bin liraya yakın, on beş bin liraya yakın gidiyordu.
Hı hı.
Dün ben eee, kardeşimle gör- görüştüm. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde sonuçlarım çıkmış benim. Bekliyorlarmış orada.
Hı hı.
Eee, benim ricam abla, hani konuyu farklı farklı yerlere çektiler. Hani bu yardım konusunu da. Ben bu sadece yardım aldığım için e, esnaf arkadaşlar benim rahatsız ve ağır hasta olduğumu bildikleri için ondan dolayı bana yardım ediyorlardı.
Tuncay, <clears throat> bir kere e, hastalığın e, akalazya hastalığı ve e, yani yüz milyonda üç kişide gözüken çok nadir hastalıklardan biri.
Evet. Evet abla.
E, bu senin sürekli kilo vermeni, gerekli besinleri alamamanı sağlıyor. Bununla ilgili tek bir açıklama yapma. Eğer sana yardım etmemiz gerekiyorsa sana elimizden gelen desteği veririz.
Yok şunu demek istiyorum Esra abla.
Bu konuda için Çok rahat olsun.
Hani Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Şunu söylemek istiyorum ama yardım konusunda kendini açıklama. Aybüke bu konuda seni en iyi anlayan biri.
Yok abla, şimdi şunu demek istiyorum hani.
Liselere giriş sınavı için sapasağlam bir bedene, fiziğe ve güce sahip olduğu halde sosyal medyadan tanıdığı o kişiden okul parasını alabilmiş biri değil mi?
Hı hı.
Yani yardım istemek senin gözünde ayıp bir şey mi?
Esra abla ben şunu demek istiyorum sadece size.
Ayıp bir şey değil. O bile o tanıştığı, yeni tanıştığı sosyal medyadaki o tacizciden okul parasını almış biri.
Ee,
Lütfen bu konuyla ilgili hiç açıklama yapma.
yok abla ben sadece şunu demek istiyorum abla.
Söyle abla.
Son zamanlarda zaten kendi de biliyordu ve hastalığım şu anda arttı abla. Ben geceleri yatamıyorum Esra abla.
Hı hı.
Benim yediklerim bütün hep ağzıma çıkıyor. Ben sabaha kadar ağzıma çıkıyor. Şimdi abla kolun bacağın ağrısa sıkıntı değil. Ama ben yemek yemiyorum yani beslenemiyorum. Her şey ağızdan giren bir şey.
Hı hı.
Şimdi Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ne gideceğim tekrar. Bunda hani ne kadar bir bütçe çıkacak, ne kadar çıkmayacak bilmiyorum. Yani gerçekten de ağır hastayım. Belgelerimi de getirdim zaten abla. Ben sizden bir ablamız olarak ve Türkiye'nin e, sevilen bir esası ablası olarak sahip çıkmanızı istiyorum ve büyüklerimden Allah rızası için çocuğumun başında durma, durmam için e, bir el, ellerini uzatmalarını istiyorum.
Tuncay, iyi olmanı diliyorum ama bu boşanma sürecinde hani maddi manevi tazminat talebinde bulunursan Aybüke'den alacağın tazminatla da diğer ihtiyaçlarını da giderebilirsin.
Hı hı.
Bu hakkını da kullan lütfen. Gerçekten bu hakkını da e, kullan.